Bugünkü videomda iki bin yirmi dört yılında işsizlik maaşının nasıl hesaplandığını anlatacağım. Ayrıca iki bin dört yılının işsizlik maaşının artıp artmadığına bakacağız. Ne yazık ki bu konuda çok eksik bilgiye sahibiz ve birçok kişi yeni bir yıla geçildiğinde neden benim işsizlik maaşım artmadı diye soru yöneltmekteler. Emin olun videoyu sonuna kadar izlediğinizde bu soruların hepsinin cevabını bulmuş olacaksınız ve artık siz de işsizlik maaşınızı hesaplayabileceksiniz. İşsizlik maaşını hesaplamak için önce son dört ay prime esas kazancı bilmeniz gerekir. E-Devlet'ten aylık hizmet dökümünüzü aldığınızda son dört aya bakarsanız işte bu sizin son dört aylık prime esas kazanç tutarınızdır. Bunları toplayıp dörde böldüğünüzde ise aylık ortalama prime esas kazanç tutarınızı bulursunuz. Diyelim ki iki bin yirmi üç yılında asgari ücretle çalışıyordunuz. Ayrıca bordroda gösterilen hiçbir ek ödemeniz de yoktu. O zaman her ay için aldığınız brüt maaş on üç bin dört yüz on dört lira elli kuruştur. Ve o zaman da ortalama aylık prime esas kazancınız da on üç bin dört yüz on dört lira elli kuruş olarak çıkar. İşsizlik maaşında kural iki diyor ki aylık prime esas kazancın yüzde kırkını işsizlik maaşı olarak bağla. on üç bin dört yüz on dört liranın yüzde kırkı beş bin üç yüz altmış beş lira brüt işsizlik maaşı olur. İşsizlik maaşından sadece binde yedi virgül elli dokuz damga vergisi kesilir. Bu tutar da kırk nokta yetmiş üç olarak çıkar ve kişiye beş bin üç yüz yirmi beş lira ödeme yapılır. Başka bir örnekte de iki bin yirmi üçte brüt maaşınız on beş bin T L olsun. O zaman da on beş binin yüzde kırkı altı bin lira çıkar ve bundan da damga vergisi kesintisi yapılır ve kişiye beş bin dokuz yüz elli dört lira ödenir. Peki daha yüksek bir maaş alsaydı kişi, mesela otuz bin T L? Artık kural üç devreye girecek ama önce kural ikiyi hatırlayalım. Neydi kural iki? Kişinin ortalama aylık prime esas kazancının yüzde kırkı ödeniyordu. Ama üçüncü bir kuralda diyor ki ortaya çıkan miktar ne olursa olsun aylık brüt asgari ücretin yüzde seksenini geçemez. Kıdem tazminatında da biliyorsunuz bir tavan var. Çalışan da nedense hep böyle bir kafamızı tavana çarpıyoruz. Bu tavanlar olması gerekir mi? Lütfen yorumlarda bunu belirtin. Peki otuz bin T L için hesaplama yaparsak otuz binin yüzde kırkı yapınca on iki bin T L brüt çıkıyor. Aslında kişi on iki bin brüt alması gerekir. Ama kural üçten dolayı asgari ücretin yüzde seksenini geçemeyeceğinden Asgari ücretin brütü iki bin yirmi üçte on üç bin dört yüz on dört liraydı. on üç bin dört yüz on dördün yüzde sekseni on bin yedi yüz otuz bir lira brüt yapıyor ve kişi bu brütü geçemiyor. Yani brüt maaşınız ne olursa olsun iki bin yirmi üç yılında on bin yedi yüz otuz bir T L'yi geçemiyorsunuz. Hesaplamayı tüm kuralları ile öğrendikten sonra şimdi gelin iki bin yirmi dört yılına geçelim. Yeni yılda brüt asgari ücret yirmi bin iki lira elli kuruş olarak açıklanmıştı. Bu durumda en düşük brüt işsizlik maaşı yirmi bin iki liranın yüzde kırkı sekiz bin bir lira olarak çıkar. Ve bunun neti de yedi bin dokuz yüz kırk lira yirmi yedi kuruştur. En yüksek işsizlik maaşı ise yirmi bin iki liranın yüzde sekseni on altı bin iki lira brüt ve on beş bin sekiz yüz seksen lira elli dört kuruş net olur. Evet, şimdi en çok kafamızı karıştıran nokta en düşük işsizlik maaşı iki bin yirmi dört için yedi bin dokuz yüz kırk T L oldu ise önceden işsizlik maaşı alanların ve maaşlarının bir kısmı iki bin yirmi dört yılına sarkanların da işsizlik maaşı bu rakama çıkacak mı? Aslında asgari ücretli maaş alanlarda bu maaş alanların hepsinin maaşı nasıl net on yedi bin lira oldu ise bunda da öyle olması gerekir diye düşünüyor insan. Ama ne yazık ki böyle olmuyor. Sadece son dört ay ortalama aylık ücreti yirmi altı bin sekiz yüz yirmi dokuz liranın üzerinde olanların işsizlik maaşları artacak. Diğerlerinin artmayacak. Bunlar iki bin yirmi üçte on bin yedi yüz otuz bir olan tavana takıldıklarından ve iki bin yirmi dört için tavan artık on beş bin sekiz yüz seksen lira olduğundan maaşları yükselmiş olacak. Örnek olarak iki bin yirmi üçte otuz bin aylık ortalama verdiğimiz ve aslında yüzde kırk olarak işsizlik maaşı on iki bin brüt olması gereken kişi iki bin yirmi üçte tavan on bin yedi yüz otuz bir T L olduğundan tavanı geçemiyordu. Hak edişi on iki bin olmasına rağmen on bin yedi yüz otuz bir olan tavana takılıyordu. Bu kişi yeni tavan on beş bin sekiz yüz seksen olduğundan işsizlik maaşını on iki bin brüt olarak alacak. Ortalaması yirmi altı bin sekiz yüz yirmi dokuz ve altında olanlarda hiçbir değişiklik olmayacak ve aynı maaşları almaya devam edecekler. Ben bunun çok yanlış olduğunu ve herkesin maaşının artması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta her şeye zam gelmekte ama bazı kişilerin işsizlik maaşı gördüğünüz gibi artmamaktadır. Lütfen yorumlara siz de düşüncelerinizi yazar mısınız? Bugün iki bin yirmi dört işsizlik maaşlarını anlattım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.